Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sıkça sorulan Adalet Bakanlığı atamalarından bahsedeceğim. Videoyu geçmeden önce kanalıma destek olmak amacıyla abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Benim için de bir motivasyon kaynağı olur. Şimdi arkadaşlar, Adalet Bakanlığı ile ilgili bir haber geldi. 22.984 kişilik bir alıma çıkılması bekleniyor. Tarih olarak çok net değil ama kanalımı takip eden, Instagram'ımı takip eden arkadaşlarım zaten bundan haberdar olacaktır. Bunun duyurusunu da kanalımızda yapacağız arkadaşlar. Başvuru ve tercih süreciyle ilgili de detaylı yine o zaman tekrar bilgilendirme yapacağım. Şimdi arkadaşlar, burada önemli olan bir mesele en az 70 puanınız olması gerekiyor. Ön lisans, orta öğretim, lisans vesaire. Burada en az 70 puanınız olması gerekiyor. Şimdi detaylara geçecek olursak burada hangi kadrolardan personel alımı yapılıyor arkadaşlar? Burada birçok alandan düz memur olarak veya kendi meslek niteliğinizde atamalar gerçekleşiyor. Zabıt katibi, mübaşir, koruma ve güvenlik görevlisi. Özellikle arkadaşlar koruma ve güvenlik görevlisi ile ilgili benim sevdiğim bir meslek tanımı. Çünkü buradan üniversitelerde alım yapıyor, bakanlıklarda alım yapıyor. Yani elinize bir koruma ve güvenlik görevlisi ile ilgili silahlı veya silahsız bir kimlik kartı almanızı size tavsiye ediyorum. Çünkü bununla ilgili de sıkça alımlar gerçekleşiyor. Hani atanmak istiyorsanız buradan da şansınızı yükseltebilirsiniz. İşaret dili tercümanı, şoför için de aynı şekilde nitelikli bir ehliyetiniz varsa işte E olur, D olur. Yine şansınız atanma konusunda daha yüksek oluyor. Örnek veriyorum, B ehliyeti herkeste var ama D ve E ehliyetleri herkeste olmadığı için burada puanlar düşebiliyor. Yani B ehliyeti istenilen yerde puanlar örnek veriyorum 85-90'da. Hani bu normal bakanlıklar için de söylüyorum, üniversiteler için de söylüyorum. Ehliyetinizi bu süreçte henüz daha atamalar açıklanmamışken elinize D veya işte E, C hani nitelikli bir ehliyet almanızı tavsiye ederim. Bu da sizin için atanmanızda katkı sağlayacaktır. Onun haricinde aşçı, hizmetli, infaz ve koruma memuru, büro personeli, gemi adamı, hemşire, sağlık memuru, teknisyen, kaloriferci, psikolog gördüğünüz gibi birçok alanda alımlar yapılıyor arkadaşlar. Zaten alım açıkıldığında tekrar hangi branşlardan, bölümlerden alım yapılacaksa onunla ilgili detaylı videosunu çekeriz. Dediğim gibi arkadaşlar burada tabii ki bazı şartlar aranıyor. 35 yaşını doldurmamış olmak. Yani bu hepsine geçerli değil. Örnek veriyorum, koruma ve güvenlik görevlisi için 30 yaş şartı oluyor. Onun haricinde bu katiplik gibi bazı mesleklerde de bilgisayar sertifikası veya bilgisayar dersinizi aldığını ispatlamanız gerekiyor. Yani üniversitede o dersi gördüyseniz bunun işte belgesini E-Devlet'e yüklemeniz gerekiyor. Fakat tabi burada önemli olay, bilgisayar sertifikasını her yerden almıyorsunuz benim anladığım kadarıyla. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nca onaylı veya kamu kurum ve kuruluşlarınca düzenlenen kurslar sonucunda almanız gereken bir sertifika arkadaşlar. Gene yanlış tuşa bastık ya. Neyse dur bakayım, burayı keseriz. Şimdi durduralım şurayı. Şimdi arkadaşlar burada atama puanlarından ve özellikle bölümlerin neler istediğinden genel olarak bahsedeceğim. Burada taban puanlarını falan da birkaç böyle internet sitesinden sizler için buldum. Onları da göstereceğim. Hani hangi bölüm kaçla kapatmış ortalama olarak siz de görmüş olacaksınız. Şimdi örnek bir alım şartlarından bahsedeceğim arkadaşlar. Bu adalet.gov'dan aldığım bir veridir. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi genel şartlarda zabıt katibi, mübaşir, teknisyen, işaret dili tercümanı, şoför, aşçı, hizmetli gibi 35 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi için 30 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Askerlikle ilginizin bulunmaması gerekiyor ya da ertelemiş olmanız gerekiyor. Şimdi onun haricinde tabi burada özel şartlar var. Zabıt katibi için söylediğim gibi burada bilgisayar sertifikası almanız gerekiyor arkadaşlar. Bir diğer önemli husus da burada adayların uygulamalı sınavda en az 90 kelime yazıp yazmadıkları tespit ediliyor. Yani en az 90 kelime yazmanız gerekiyor. Bu konuda da eğer bu alıma başvuracaksanız örnek metinler oluyor farklı sitelerde. Bunlarla kendinizi test edip kendinizi geliştirmeye çalışın, hızlanmaya çalışın eğer bundan başvuracağım diyorsanız. Son dakika çalışmayın arkadaşlar. Şu an herhangi bir alım daha gerçekleşmemişken bu uygulamalı sınavlara hazırlanın. Burada hangi sınavları istiyor onları kontrol edin. Burada uygulama sınavda F ya da Q klavyeden girmeniz gerekiyor. Siz birinde mesela F ya da Q klavyede uzmanlaşın. Hızlı hızlı yazmaya çalışın. Örnek metinleri kendiniz test edin. Yani burada hangi alım olursa olsun alımın şartlarına göre kendinizi geliştirin. Sözleşmeli koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonuna bakacak olursak arkadaşlar burada son başvuru tarihi itibariyle geçerlilik süresi dolmamış özel güvenlik görevlisi kimlik kartına silahlı olarak sahip olmanız gerekiyor. Ayrıca burada 30 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor ve erkeklerde 1.70, kadınlarda da 1.60 sınırı var arkadaşlar. Burada şoför arkadaşlarım için de en az D1 sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. 2016 öncesi ise B sınıfı yeterli oluyor. Fakat 2016 tarihi sonrası en az D1 sınıfı. Hani bahsettiğim şey buydu arkadaşlar. Bu sadece burada değil, farklı Şeylerde de geçerli oluyor. Üniversite alımlarında da geçerli oluyor. D ehliyeti, işte onun haricinde C olabilir. Hani daha böyle gelişmiş ehliyetler alarak hani bu tarzda atamalarda şansınızı arttırabilirsiniz. Aşçı arkadaşlarım da soruyordu hani ben ne yapabilirim, nereye atanabilirim? Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani videomda paylaşıyorum. Aşçı pozisyonunda burada memur olabiliyorsunuz. Burada tabii şartları var. Aşçılık veya dengi bir bölüm mezunu olmanız gerekiyor. Veya en az lise veya dengi okul mezunu olup da halk eğitim müdürlükleri ile diğer resmi kurum ve kuruluşlarda düzenlenen kurslardan verilen Milli Eğitim Bakanlığı'nın aşçılık mesleği için belirlediği kriterlere uygun aşçılık sertifikası, ustalık belgesi veya dengi sertifikaya sahip olmak. Yani burada yine arkadaşlar aşçılık sertifikası, ustalık belgesi veya dengi bir sertifika elinize aldığınızda lise mezunu bile olsanız burada atanma şansınız var arkadaşlar. Yani bu şartlara göre kendinizi hazırlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, aşçılık sertifikasını alın, bilgisayar sertifikasını alın, bilgisayarda uzmanlaşın, güvenlik için silahlı ibareyi alın. Bunların hepsini alın, atanma şansınızı yükseltin. Hani benim bahsetmek istediğim en önemli durumlardan bir tanesi bu. Şimdi taban puanlarına da biraz bakalım arkadaşlar. Bu İzmir'deki bir alım ve sonucuna göre taban puan 73.7 ile kapatmış. Fakat hepsi bu şekilde kapatmıyor. Onu da göstereceğim size. Burada 51 sözleşmeli icra katibinin sonucu bu. Bunları bulmak da arkadaşlar gerçekten güç. Her adliye sanırım bu taban puanlarını paylaşmıyor. Birçok yere baktım. Bulabildiklerimi sizler için derledim. Bu alımda arkadaşlar Nazilli Belediyesi tarafından yapılmış. Nazilli Adliyesi, pardon, düzeltiyorum arkadaşlar. Nazilli Adliyesi tarafından yapılmış. Zabıt katibi 70 puanla kapatmış. Mübaşir, sözleşmeli mübaşir taban puanı 79'la kapatmış. Hizmetli 72 puanla, koruma ve güvenlik görevlisi 73 puanla, bilgisayar teknisyeni 73 puanla kapatmış. Ama tabii arkadaşlar bu bizim sadece görebildiklerimiz. Yani muhtemelen daha düşük kapatan, yani 70'lerle kapatan işte koruma güvenlik görevlisi, yani burada hizmetli, mübaşir, bunlar da var arkadaşlar. Bu benim gördüğüm Nazilli Adliyesi görebildiğim. Bir yer daha var, onu da göstereyim size. Burada da infaz ve koruma memurluğunu bulabildim arkadaşlar. 73,4 ile kapatmış. Erkeklerde, kadınlarda 76 ile kapatmış. Yaklaşık burada 54 erkek, 30 adet kadın burada alınmış arkadaşlar. Tabi burada benim dediğim gibi hani bunlar benim bulabildiğim veriler. Çoğu yerde bu taban puanlarını paylaşmamışlar. O yüzden göremedim ama 70'lerle daha düşük kapatan, mesela örnek veriyorum İstanbul'u bulamadım. İstanbul'unki muhtemelen daha düşüktür. Yine farklı yerlerinde düşük kapattığı olmuştur. Benim bulabildiğim, görebildiğim veriler bunlar arkadaşlar. Burada Özet olarak arkadaşlar bu Adalet Bakanlığı düzeltiyorum, atamalarını değerlendirebilirsiniz. Eğer kendi bölümünüzden atanamıyorsanız Adalet Bakanlığı'nın alımlarını da değerlendirebilirsiniz. En az 70 puan. Eğer 70'in altında bir puanınız varsa da yine belediyenin alımları olabiliyor daha düşük puanlarla kapatan. Fakat burada dediğim gibi elinizde ne kadar çok sertifika, belge varsa şansınız o kadar yüksek. Dediğim gibi burada bilgisayar sertifikası olur alın, aşçılık sertifikası olur alın, ehliyetinizi daha da geliştirmeye çalışın. Bu şekilde atanmak için şansınızı zorlayın, şansınızı arttırın, rakiplerinizden sıyrılın. Örnek veriyorum, bilgisayar sertifikanızı almanız sadece yeterli değil. Burada klavye konusunda da kendinizi geliştirin. Burada birçok site var. Bunlarla ilgili hani kendinizi test edebileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz, kendinizi hazırlayın. Yani rakipler, yani sizin önünüzde bir sürü rakip var. Hani 70 puan aldım, atanabilir miyim? Şansını yükselt. Yani senin gibi 70 alan birçok arkadaşın var. 72 alan, 75 alan bir sürü arkadaşın var. Onlara göre sıyrılman için şansını arttır. Bir arkadaşın diyelim ki 200 kelime yazıyorsa, örnek veriyorum 1 dakika içinde, 2 dakika içinde sen 300 yazmaya çalış. Örnek veriyorum bir arkadaşının B ehliyeti varsa sen daha ileri seviye bir ehliyet al. Yani kendini rakiplerinden sıyırmak için elinden gelen her şeyi yap. Aşçılık sertifikası al. Anlatabildim mi? Yani burada kendinizi burada başvurabileceğiniz niteliklere göre geliştirin. Hepsini de geliştirin. Yani bütün sertifikaları elinize alın lazım olan. Başvurun. Şansınızı deneyin arkadaşlar. Ama pes etmeyin. Mücadele etmeye devam edin. Ben Adalet Bakanlığı olsun, belediye olsun, farklı kurumların memur alımlarını kanalımda, Instagram adresimde paylaşmaya devam edeceğim. Aklınıza takılan soruları mutlaka yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Göremezsem eğer ki tekrar yorum atın. İlla ki cevap vereceğim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bol atamalı bir yıl olmasını diliyorum.